Ürəyim partlayar. Mən heç kimin arasına girmirəm. Mən qalmaqala girmirəm. Hə. Biliyor musun kız? Vakt var idi, vakt var idi. Onlar en iyi arkadaştılar. Birbirlerinin misafirlerinde yatıyorlardılar, kalkıyorlardılar. Şimdi ben karışmıyorum. Mane. Çünkü dalaşıyorlar, dalaşıyorlar. Denen he, sabah barışacaklar. Arada niye ben pis kişi çıkıyorum? Hı? Niye pis kişi çıkıyorum? Çünkü bu TikTok'ta ne dalaşanlar gördük. Birbirlerinin üstüne küfürler falan ettiler, pis sözler dediler. Sabah da gördüysen barıştılar. Şimdi onlar da barışacaklar dana. Ben karışmıyorum. Bu kadar. So, bu kadar. Kim birbiriyle küsülü kalıyor, kim birbiri... Biri yaz, fenası Kerim'e selam söyle. Yani saat 3 tamamdır. Zəng vurursan hırıl hırıl hırıldıysan. Hi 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 hi. Hə, nə olsun? Az yekə qızsan. Ağzından da düşdü. Neydi o ağzından düşən? Ətin qabığı. Git sən alışından ol az. Bu.